Merhaba arkadaşlar, ben Gordon Freeman. Bugün sizlerle Flood Escape oynayacağız. Değil mi hanımefendi? Değil mi? Tabii ki de. Ee, multiplayer, Extreme, Training falan bilmem ne. Biz direkt şuraya girelim. Ee, İlk gördüğüm yer orası. Oyun üç tarzı var. Easy, Medium, Hard. üç seviyeye göre ayrı zorlukta haritalar var. Bu haritaları bitirmeniz falan gerek. Ee, işte bunu anladınız. Şimdi ne oluyor bakın. Ee, yerden su yükseliyor. O sudan kaçmanız lazım. Şimdi mesela şu an kaç, kaçmaya çalışıyoruz. Birazdan yükselmeye başlar. Birazdan yük-, yükselmeye başladı şu an gördüğünüz üzere. Şu an yükseliyor. Ee, bu ikidir oluyor. Ee, nasıl biliyor musunuz? Şimdi ilk video çektiğimde, şimdi beşinci denemem falan oluyor bu. Yani video denemesi aslında. Hepsi böyle Fraps hakkında sorunlar falan çıktı. Yeterli alan yok bilgisayarda falan. Ve zaten boktan oynuyorum bu oyunu. Diyorum bari geliştireyim sizin önünüzde kendimi. Hadi bismillah oynuyoruz işte. Sudan kaçacağız. Amacını unutmayın. Sudan kaçıyorsunuz işte. Basit bir amaç. Puzzle tarzı. Puzzle değil aslında. Direkt amına koyayım yardırmak. Ama bazı, mesela bazı bölümlerde bazı butonlara basmanız gerekiyor. Basmazsanız G G oluyorsunuz. Yani s-, ya, ya, full yüksel. Abi lütfen abi yapma. Heh. Ya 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 amına. Hayır lütfen lütfen yapabilirsin. Ana ağzını sikeyim senin. Yap yap. Hadi kendini feda et bize. Yaparsın sen. Ulan kendini feda et. An Evet arkadaşlar, yine böyle boktan amına koyayım cenabet cenabet hatalar yapıyorum. Gördüğünüz üzere kayıp düşüyorum. Ben nasıl bir gerizekalıyım? Ben nasıl bir mallık yapıyorum burada? Bağırdığım için özür dilerim. Bu dalayarak da beşinci denememde de böyle salak salak slow motion. <sighs> Sakin ol. Tamam. Sakin olmalıyım. Sakin ol. Şimdi yani ne, bugün benim üstümde bir cenabetlik var arkadaşlar. Size, size direkt bunu söyleyeyim ya. Kolaydı abi, kolay. Kaşınmayalım. Direkt kaşınmayalım abi. Sen ne yapıyorsun hanımefendi ya? Allah'ım ya. Rabbim ya Resulallah, ne oluyor ben de anlamıyorum amına koyayım. Hadi be. Kaç tane şey lazım? Oğlum bu nasıl ad lan? Poop Monster Master. Bok, bok yaratığının kralı falan. İngilizcem çok iyi de böyle boktan şeylere kullanamıyorum. Her neyse, sesi neden kıs, yani ses size kısık geliyorsa anlayın ki gerçekten de çok kötü problem var. Çünkü yani problem değil de yani ben öyle istiyorum çünkü daha demin böyle F P S, aha lütfen yapma amına koyayım ya. Bu ne am-, amında kalkıyor amına koyayım.
Daha demin F P S oyunu çektim. Oho za <laughs> za. Adamın kafasından atladım. X'te. Daha demin F P S oyunu çektim. Oyunun sesi bayağı bir açıkmış. Tabii ben biraz kıstım. Yine açık yani. O derece. Hadi gözünüzü seveyim bir insan. Ah, ah tamam. Oh be. Çok garip lan. Ee, tamam. Bir şey yapmıyorum. Dokunmuyorum. Çünkü ben cenabetim. Tamam. Siz yapın. Ne yaparsanız yapın. Ben burada duruyorum abi. Birazdan şu kapı açılacak ve bu haritanın öbür bölümüne doğru ilerleyeceğiz. Ha ne diyordum? Sesi böyle biraz kıstım çünkü F P S oyunu oynuyorum. Çok güzel böyle, çok babadan böyle kral bir şey. Oynarken amına koyayım. Ses a-, a-, kısık olsa bile ya nasıl desem acayip bir tar o silah sesi gelmiş, tamam mı? Sesimden bayağı bir yüksek silah sesleri vardı oyunda. E sen dokunaydın. Heh. Oha direkt direkt başladı su. Her neyse koşun koşun yardırın hacı yardırın hadi yaparız sen. Hadi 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 yaparız yaparız. Oba. Dı dı dı. Oba. Vay be dayandık lan iyi. Ya de, demin cenabet. Ba-, sen babayı alırsın. Aksiyon yapıyor pezevenk. Ya taramalı sesler bayağı bir geliyordu. Ben de artık yani dedim amına koyayım altı dakika olmuş. Senin ben amına koyayım video çekme programı dedim amına koyayım senin ya. Ya böyle cenabetlik mi oldu arkadaşlar Allah aşkına ya. Ya yapmayın şunu bana. Ne oluyor lan şimdi ben buna dokunuyoruz değil mi? Buna dokunmamız lazım. Tamam. Tamam. Buna dokunduk. Amına koy, koysana amına ne? Dokun dokun dokun. Tamam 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 tamam. Sakin olun. Hiç hiç panik yapmayın. Tamam. Tamam gelin arkadaşlar ya. Ya siz de ne ne bir piçsiniz oğlum ya. Ya. Ananı sikeyim. O kapı açsaydı, kapı açık olsaydı sıçmıştık şimdi. Ha bu kombinasyon oyunu, bunu biliyorum ben. Kombinasyon yapıyorsunuz, çok gıcık bir şey Allah. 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 Dene bir şey. Hah tamam. Koşun. Kazanmış oluyoruz galiba şimdi. Aynen kazanmış olduk. En azından bir round bitirdim arkadaşlar. Son bir round daha bitirmeyi deneyeceğim. Sonra videoyu kapatacağım izninizle. Hadi lan. Hatta orta ya mecbur kolay. Kolay da deneyeceğiz hacı. Hacı macı bizi bozar bacı. Brrra ve e, bu bir sevgililer günü dedim mi o videonun başında, beyin de kalmadı amına koyayım. Bu beşinci deneme falan oluyor ya. Neyse. Sevgililer günü video videosudu. Daha devam edecek.
Daha Apocalypse Rising çekeceğim. O cenabet F P S oyunu çekmeyi düşünüyorum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lütfen hayır. Aksiyon oldu lan daha demin yalnız. Gördünüz mü böyle? Tam fashion böyle, aksiyon böyle. Fanteziler, çeşitli taramalı silahlar falan. Su geliyor lan. Ananı sikeyim, su geliyor. Amına kodum. Beyler canımı feda edeyim mi? Ediyorum lan. Ediyorum. Sen mi edeceksin? Tamam, sen benim için uyar. Bakayım salak. Ben zaten ölmek istemiyorum. Ben zaten değerli... Sen amına koyayım ya. Hadi sen de yapsın. Yapma. Uh-oh. Beyler. Dınının dın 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 dırırın dın dın. Kadın seni seviyorum, bari ver şu salan kafasına bineyim de. Öldüm. Ya direkt öldüm amına koyayım. Neyse daha ne yapayım ki amına koyayım. Kaç dakika oldu kim bilir. İşte en azından karşınızda bir tane round bitirdim yani. Ya bak ya bunlar gıcık kapıyorum amına koyayım. Şu salak gıcık kapıyorum ya. Her neyse daha Apocalypse Rising gelecek. Daha F P S oyunları falan gelecek. Daha bayağı bir şey gelecek hacı yani. Uzun lafın kısası bu daha başlangıç. Ha şöyle bir poz vereyim çıkmadan önce. Ee, görüşürüz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenin. Videoyu beğenin. Arkadaşına yollayın. Yorum atın. Ne yaparsanız yapın amına koyayım. Yani değil mi kanka? Aynen. Öyle işte. Görüşürüz. Yani bu arada e, videolara intro gelecek arkadaşlar. Introsuz bok olmaz diye intro getireceğim. Bir çözemedik şu olayı. Yani bir, çok karışık bu olay ya. Ya beleşe bir intro alacağız böyle, adını değiştir üstündeki. Öyle bir şey düşünüyoruz. Anladınız siz. üç boyutlu intro falan. Görüşürüz.